Mersin Mustazaflar Cemiyeti olarak Hastane Caddesi'nde 8 günlük bir kermes icra ettik. Allah'ın izniyle bunun amacı fakir öğrencilerimize yardım amaçlı olup 8 gün sürecektir. Burada tüm Mersin halkını kermesimize davet ediyoruz. Kermesimizin içeriğinde giyim, züccaciye, gıda, unlu mamuller, her türlü içecek mevcuttur. Buradan tüm Mersinli kardeşlerimize kermesimize iştirak etmelerini bekliyoruz. Allahu Teala hepsinden razı olsun. Kermesimiz dediğimiz gibi 8 gün sonra sona erecektir. Ya bugün ilk gün olmasına rağmen gördüğünüz gibi halkın teveccühü çok güzel. İnşallah elde ettiğimiz güzel bir netice ile muhtaç öğrencilerimize elimizden geldiği kadar yardım etmeyi düşünüyoruz.